Merhaba arkadaşlar, yeni bir C S G O macerasından hepinize merhabalar. İpneler ba- bari flash çekseydiniz. Ay,
You fucking really долбоёб, блядь, um,
ay ağzına sıçayım. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun ya?
Purple, wake up.
Ya bu mal ne diyor lan? Aha çaktık ki dışarı. Çık kardeşim. Lan çık. İstesem oraya denk getiremem. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ya baba kaçırır mı lan ona? Aha birisi daha attı. Bomba bendeymiş lan. Aha kim koydu? Az siktir ya, elli bir vurduk ya. Oğlum bize niye sis atıyorsunuz?
Хуёво.
Bak kardeşim şuradan atacaksın sis, tamam mı? Ya ama şunu iki saattir yapamıyorlar işte. Bak bak mallara bak. Kaç kişi kaldı lan? üç kişi, üç üç. Ya baba yapıyor bu işi be. Nasıl tek attım ama bak, tık yaptım bıraktım ya. Tık yaptım ha. Toprağa can verir o. Ya oğlum niye kaseye atıyorsun ya? Oğlum yer mi lan bunu Beykoz çocuğu? Ha? Baba yedirir mi onu size ya? Ya la gitme işte.
Заебал, блядь.
Biz de bir gerizekalılık yapıyoruz. Sislerin arasından gel gel canım.
Ya niye dondun anlamadım ama kardeşim. Lan. Ah be, oh indirdik be. Nerede lan? Ah siktir, nasıl kaçayım abi ondan? Nasıl kaçayım abi ondan? Bana bir anlat ya, ondan nasıl kaçayım ya? Ya baba kafasına sıkayım da nereye kadar sıkayım amına. Kaçamadık da bak.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gidiyorum ben.